Bir lansmana katıldım. Biliyorsunuz Türkiye'de kentsel dönüşüm olması lazım. Kentsel dönüşümle ilgili de ciddi çalışmalar gündeme geliyor. Ne İzmir Büyükşehir Belediyesi tam dört dörtlük bir çalışmayla e, kentsel dönüşümü çözebiliyor, yeterli değil. Ne de e, Çevre Şehircilik Bakanlığı veya TOKİ. İzmir'in yüzde yetmiş beşi yıkılıp yeniden yapılması lazım. Ve bu konuyla ilgili de hem bakanlığın hem İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları çok yeterli değil. Peki konut sorunu nasıl çözülecek? Kentsel dönüşüm nasıl çözülecek? Bununla ilgili neler yapılacak, neler yapılmalı ee, ve bu konuyla ilgili çeşitli mantıklar ön plana geldi. Bunlardan birisi de İzmir'de kooperatif sistemiyle konut ihtiyaçlarının giderilmesi gündeme geldi. Bununla ilgili baktığımız zaman da geçtiğimiz günlerde Örnekköy'de kentsel dönüşümle ilgili İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Batı Kop'un Genel Başkanı Halil Kurt'un da önderliğinde, moderatörlüğünde tecrübesiyle bir e, kooperatif kuruldu. Ve bu kooperatif e, Örnekköy'deki kentsel dönüşümle ilgili üye sayısını on beş günde doldurdu. Şimdi İzmir devamlı büyüyor, devamlı gelişim halinde. Peki ne olacak? Tabii yatırımcılar da çok pratik bir şekilde kooperatiflerde üyelerin veya para akışını görünce öz kaynak ihtiyaçları olduğu için de yeni projeler gündeme geldi ve bu lansmanda e, yine Halil Kurt'un ekranda gördüğünüz e, muhabbet ettiğim e, değerli dostum Halil Kurt'un e, başkanlığında, yönetiminde e, kuzeyde büyük bir şehrin kurulması gündeme geldi. Yani Menemen aksında, e, kuzey aksında artık Çiğli'den sonraki bölümde e, orada birçok projeler var. Bu projelerde insanlar gerçekten e, ciddi yatırımlar yaptılar, ihtiyaçlarını aldılar, konutlar aldılar e, ve yeni bir kooperatiflerle bin yüzün, bin yüzün üzerinde e, bin yüzün üzerinde bağımsız bölüm olan yeni bir kooperatif gündeme geldi. Katılım oldukça fazlaydı lansmana. E, belediye başkan vekili e, arkadaşlar vardı. Ondan sonra e, Ahmet Diker vardı. E, Yılmaz Ural vardı eski e, teknik direktörlerden. E, artı birçok İzmir'in tanınmış sivil toplum kuruluşları e, yetkilileri vardı. E, siyasi parti temsilcileri vardı, iş adamları vardı, dernek başkanları vardı. Yani birçok insan katılım sağladı. Hani konut sorununa bir çözüm, bir nebze olarak baktığımız zaman da kooperatiflerin özellikle ön planda olmasında fayda var diyoruz efendim.